Oyunu da akı. Az tükürmece. Ana baloncuk. Baloncuk söndürdüm. Ne oldu? Hayır. Ben deniz çekiyor. Deniz geldi. Yok. Ama yanına geliyorum.
Bunlar benim değil ha. Bunlar kesinlikle benim.
<laughs> Kollukları koyabiliyorum ben. <laughs> Yani. İntikamımı alırım Ahmet. Sorma. Samet abi. Babam benim olacak.
Üstümden geçiyor.
Hey! Kolluktu Samet abi. Kolluklar da onun. Samet abi. Samet abi. Boğulur. Bana düşecek. Aa! Baba ben geliyorum yanına.
Hayır hayır. Bunda duramam ben. Tamam.
Beyler çıkarsanız, çıkarsanız girmek yok bir daha.
Tamam. Ya hadi oynayalım Ahmet.
Girme, girmeyeceğim.
Yo yo devam devam Ahmet.
Hadi hadi.
Ben girmeyeceğim.
Hadi Ahmet ya.
Bana ne ya?
Tamam biraz daha sonra çıkacağız zaten.
Orada biraz daha takılmaz.
Ben de çıkacağım hadi.
Ben bisküvi yiyeceğim.
Bisküvi yok oğlum. Bisküviler hepsi arabada. Ne bisküvisi?
O kek gidip alayım.
Hepsi arabada oğlum.
Geleyim mi abi?
Oğlum çıktı mı çıkacağız daha. Yok.
Tamam.
Buradan çıktık ya daha çıkıyoruz.
Hadi gel hadi oynayalım.
Daha gelmek yok.
Hadi oynayalım.
Tamam.
Amca ya söyle de gelsin ya. Hadi Ahmet.
Ahmet çıkarsan daha giremez.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Gelmeyeceğim ben.
Ahmet hadi lan.
Ben senin
Hadi Harun'u da alalım. Harun da üşüdü. Sen yüz biraz.
Hadi gel. Üşüdü Ahmet, üşüdü Ahmet. Ahmet.
Kolluklar sana
Hadi Ahmet sıra açsana.
on iki yaşındaki bir çocuk kollukla yüzüyor.